Bu da böyle bir Aynen.
Ekşi içecek diyor ama enteresan küçücük bir şey böyle. Allah Allah.
Aa, rengi de sarı.
Diş macunu gibi şeyi var.
Yoğun bir koku.
Ya bunu ağzımıza mı sıkacağız?
Acaba bu şey mi aşkım ya? Lime aroması hani var ya. Limes lime falan.
Tank, tank, tank.
Cool lime falan yapıyorduk ya.
Bir ara tank.
Tank diye bağırma. <laughs> Tank diye suratıma bağırma. <laughs> Tank.
<laughs> Tam bir besin kaynağı değildir.
Besin.
Doğrudan kullanılmamalıdır.
Kafamıza dikecektik hayvan gibi. Ondan sonra şurup zehirlenmesinden hastane.
Harbiden ha.
Hah.
Wow.
Al bakalım.
Karıştırmak gerekiyor mu?
Şöyle.
Tabii ki gerekiyordur. Git kaşık getir bakayım. Ben de şöyle suya bir damla damlatayım. Ay. Ben 3 damla damlattım.
Masaya da damlatmışsın.
Buraya geldi. Aa, masaya da mı geldi?
Nasıl başardın bu kadar şeyi?
Buraya da işte taştı.
Aa, bayağı etkili be.
Evet. Ama çok güzel gelmedi bana bu ya.
Değil, evet yani.
Bir anlamlı bir şey değil yani.
Yok. Değil, değil. Hani böyle belirgin bir tadı da yok. Kendini içirtmiyor yani.